İnkar siyasetinin, asimilasyon siyasetinin bir örneği, çıplak bir örneği.
HDP eş genel başkanı Mithat Sancar gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Tele1 televizyonunda katıldığı programda gazeteci Enver Aysever'in sorularını yanıtlayan Sancar, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile Şırnak Uludere'nin Roboski köyüne gitmesine ilişkin değerli ama temeldeki Kürt sorununu görmezsek adalet talebi bir süre sonra havada kalır diye konuştu.
Kemal Bey'in oraya gitmesi olumlu bir harekettir elbette. Doğrudan doğruya bu kadar ağır bir katliamın mağdurlarıyla bir araya gelmesi değerlidir. Adalet talebini onlardan duyması ve ben de adaletin gerçekleşmesi için uğraşacağım diye taahhütte bulunması önemlidir. Ancak bu ancak da bu söylediklerimin önemini azaltmıyor. Lütfen öyle alalım. Şimdi Roboski meselesini diğer boyutlarıyla iyi anlayalım. Burada çözüm adalet nerede ve nasıl sağlanır? Çözüm nedir? Niye Roboski'de 33 kişi bombalarla katledildi ve kimse cezalandırılmadı?
Sancar, yeni bir barış süreci için büyük bir toplumsal bir mutabakatı hedeflemeden böyle ağır sorunları çözmek mümkün olmuyor derken, muhalefetin ise atılacak adımlar konusunda daha somut konuşması gerektiğini belirtti.
İyi bir yöntem ve iyi bir mimarlıkla bir barış süreci geniş toplumsal mutabakatı hedefleyerek inşa edebilirsek bu toplumdan destek alır. Kapalı devre olmayacak.
Şimdi ben oraya
Yani AKP ile kapalı devre bir sürecin bir başarı şansı olmayacağını defalarca söyledim.
Bir süredir hazırlık yaptığı sansür yasasını hayata geçiremeyen AKP iktidarı medyayı dizginlemek için yeni bir merkez kurdu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, dezenformasyonla mücadele merkezi oluşturulduğunu, merkezin koordinatörlüğünü ise Pelikan Grubu üyesi olarak bilinen A Haber köşe yazarı İdris Kardaş'ın yürüteceğini açıkladı.
Komisyonu kurulacak. Bu
Altun, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ülkemize karşı yürütülen sistematik dezenformasyon kampanyalarına karşı İletişim Başkanlığımız bünyesinde müstakil bir birim oluşturduk. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Merkezimizin koordinatörü olarak atanan İdris Kardaş'ı tebrik eder, kendisine başarılar dilerim ifadelerini kullandı.
Yaşadığı büyüme.
AKP ve MHP tarafından dezenformasyonla mücadele amacıyla hazırlandığı belirtilen ancak internet medyası ve sosyal medyaya yeni yaptırımlar öngören yasa teklifi 15 Haziran'da Meclis Adalet Komisyonu'nda kabul edilmişti. Yasanın geri çekilmesine yönelik tepkilerin ardından parti gruplarının daha fazla müzakere edebilmesi için kanun teklifinin görüşülmesi Ekim ayına ertelenmişti.
Özgür yaşamı inşa sürecini adım adım.
2016'dan beri tutuklu bulunan ve bu süreçte demans tanısı konulan HDP eski eş genel başkanı yardımcısı Aysel Tuğluk, Kobani davasının 15. grup duruşmasında avukatını tanımadı. Tuğluk ayrıca kimlik bilgilerini hatırlamakta da zorlandı.
Bugün sevgili arkadaşlarım, Rojava'da muhteşem direnişle
1 Ağustos'taki duruşmada Segbis ile savunması alınmaya çalışılan Tuğluk bir şey hatırlamadığını söyledi. Tuğluk'a karşı ısrarla sorular yönelten heyet, Adli Tıp Kurumu'nun verdiği kısmi savunma yapabilir raporunu gerekçe gösterdi. Kandıra Yüksek Güvenlikli Cezaevinde Tuğluk ile birlikte Segbis üzerinden mahkemeye katılan avukat Ezgi Güngördü, Segbis odasında yaşananları, Tuğluk'un demans hastalığının nasıl ilerlediğine dair gözlemlerini anlattı.
Şimdi mevcut hastalıklarını daha da ilerleten bir uygulamayla karşı karşıya kaldık.
Avukat Güngördü, Tuğluk'un kendisinin ve duruşmadaki diğer avukatların ismini hatırlamadığını, 5-10 dakika önce konuştukları konuları unuttuğunu belirtti. Türkiye hukukunda kısmi savunma diye bir şey olmadığını belirten Güngördü, aslında bu rapor savunma yapamaz anlamına geliyor. Mahkeme heyeti ise anlatabildiğini anlatsın, ben ceza vereceğim diyor. Savunma, adli yargılanma hakkı nerede? Dedi.
Gelin tarihin bize sunduğu bu özgürlük şansını birlikte değerlendirelim.
Güngördü, Aysel Tuğluk'un cezaevinde kalamaz raporuna rağmen ısrarla tahliye edilmezken, 28 Şubat davasında müebbet hapis cezasına çarptırılan dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Çevik Bir'in geçtiğimiz günlerde demans teşhisi nedeniyle tahliye edilmesine dikkat çekti.
Anayasa Mahkemesi aile hekimleri ve aile sağlığı personelinin sözleşmelerinin feshinin Cumhurbaşkanı'nın çıkaracağı yönetmelikle belirlenmesini anayasaya aykırı bularak iptaline karar verdi. Danıştay 2. Dairesi Aile Hekimliği Kanunu'nun 8. maddesinde yer alan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliğindeki sözleşmenin feshini gerektiren nedenler ibaresinin iptali için Yüksek Mahkeme'ye başvurdu. Yüksek Mahkeme ilgili kanunda yer alan yönetmelikteki sözleşmenin feshini gerektiren nedenleri ibaresinin anayasaya aykırı olduğunu ve iptaline hükmetti. Anayasa Mahkemesi'nin kararında anayasada kanunla düzenlenmesi öngörülen konularda genel ifadelere yürütme organına düzenleme yapma yetkisi verilmesinin yasama yetkisinin devredilmezliği ilkesine aykırılık oluşturabileceği belirtildi. İptal hükmünün 9 ay sonra yürürlüğe girmesi kararlaştırıldı. Anayasa Mahkemesi'nin bir başka kararı da kayyum rektör ifadesinin kullanıldığı bir basın açıklamasına katılan Mersin Üniversitesi öğrencisi İlknur Uyan'a bir aylık uzaklaştırma ve disiplin cezası verilmesinin hak ihlali sayması oldu.
Başta olmak üzere.
Mersin Üniversitesi yönetimi Kasım 2017'de yapılan bir basın açıklamasında kayyum rektör ifadesinin kullanılması nedeniyle öğrencilere şeref ve haysiyet zedeleyici ifadeler kullanıldığı gerekçesiyle soruşturma açtı. Uyan'a da bir ay okuldan uzaklaştırma ve disiplin cezası verdi. Uyan'ın disiplin cezasının hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle başvurduğu Mersin 2. İdari Mahkemesi ardından Konya Bölge İdare Mahkemesi'nden sonuç alamayınca Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Kararı inceleyen mahkeme Uyan'ın eğitim hakkının ihlal edildiğine karar verdi. Mahkeme ayrıca İlknur Uyan'a 13.500 lira manevi tazminat ödenmesine hükmederken kararda ifade özgürlüğüne vurgu yaptı.
Cem erenler aşkına ya Hak ya Hızır.
Ankara'nın Çankaya ve Mamak ilçelerinde 30 Temmuz'da Alevi Sivil Toplum Kuruluşları ile cemevine yönelik saldırıların detayları ortaya çıkmaya devam ediyor. Saldırıları düzenleyen Ahmet Ozan Karaca, halkı kin ve düşmanlığa tahrik, ibadet ve mezarlıklara zarar verme ve inanç, düşünce ve kanaat hürriyetinin kullanılmasını engelleme suçlarından tutuklanırken, İrtibat kurduğu tespit edilen Çağdaş Can B ile Baver G adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Babası ile birlikte İzmir'de emlakçılık yaptığı ortaya çıkan Ahmet Ozan Karaca saldırı öncesinde Ankara'ya gelmiş, Polatlı ilçesinde bir otelde kalmış.
Yakalandıktan sonra cep telefonunda yapılan incelemelerde Ahmet Ozan Karaca'nın internetten Ankara Cemevleri nerede? Hacı Bektaşi Veli Eskişehir, Hacı Bektaşi Veli Çeşme, Eskişehir Cemevi Bağlar araması yaptığı belirlendi. Karaca ifadesinde öncelikle Eskişehir ilinde saldırı planladım. Ancak cemevi bulamayınca Ankara iline geldim. Cep telefonumda ele geçirilen arama kayıtları buna ilişkindir, dedi. Telefonunda HDP İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü ve Şırnak eski milletvekili Hasip Kaplan ile ilgili notlar bulunan Karaca, Ağrı'da bir sorun vardı. HDP'nin Ağrı Twitter sayfasına girdim. Kimleri takip ettiğine baktım. Bu iki ismin takip edildiğini gördüm. Ağrı iline giderek bu isimlerle savaşmak istedim. İsimleri bu nedenle notlara kaydettim, dedi. Tutuklanan saldırgan Ahmet Ozan Karaca, kendisiyle birlikte gözaltına alınan Çağdaş Can B ile Baver G'nin arkadaşı olduğunu söyledi. Zanlı ifadesinde Baver G'ye cemevlerine saldıracağımı söyledim, bana anlattığım her şeyin paranoya olduğunu söyleyerek inanmadı, dedi. Baver G ise sulh ceza hakimliğinde verdiği ifadesinde Ahmet'in hal ve hareketleri normal değildi. Sentetik ilaç kullanıp kullanmadığını sordum. Parkta oturduğunu ve saldırıya uğradığına dair ses kayıtları attı. Aradığımda beni tehdit etti. Sen kendinde değilsin dedim. Bana bekle ecelin geliyor şeklinde mesajlar attı. Bu olayla ilgili bir alakam yok diye konuştu.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz öncelikle.
Eczacılar karlılık oranlarını belirleyen ilaç fiyat kararnamesinde Temmuz'da yapılan güncellemeyi yetersiz buldu. 100 liraya kadar olan bir ilaçtan daha önce %25 kar eden eczacılar için bu oran %28'e çıktı. 200 liranın üzerindeki ilaçlarda ise %12'den %13'e yükseldi. Güncellemeyi yeterli bulmayan eczacılar ülke genelinde iş bırakmaya karar verdi. İlaç fiyat kararnamesinin yeniden güncellenmesini, aksi takdirde ayakta kalamayacaklarını söyleyen İstanbul Eczacılar Odası Başkanı Pınar Özcan, her iki eczaneden birinin kapatma tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu belirterek, güncelleme enflasyon oranında yapılmadığı için bizi tatmin etmedi. Yaşayabilmek için bu eylem kararını alma durumunda kaldık, dedi.
Şubat'tan itibaren de bu ilaç fiyatı
İlaç firmalarının da istediği zammı alamadığı için piyasaya ilaç sürmemeyi tercih ettiğini belirten Özcan, hormon ilaçları, antidepresanlar, tansiyon, kanser ve diyabet ilaçlarını bulmakta zorluk çektiklerini vurguladı. Eczacılar nöbetçi eczane sayısını artırarak eczane hizmetlerini aksatmayacak şekilde düzenleyecekleri eylem takvimini ilerleyen günlerde açıklayacak.
maalesef şu anki palyatif bu güncelleme.
Türkiye'nin en uzun nehri olan Kızılırmak'ta bir süredir görülen toplu balık ölümleri herkesi tedirgin etti. Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri tarafından Sivas'ta balık ölümlerinin yaşandığı noktalardan alınan numuneler incelendi. Balık ölümlerinin nedeninin aşırı sıcak, kuraklık ve buna bağlı olarak sudaki oksijen seviyesindeki azalma olduğu tespit edildi. Devlet Su İşleri 19. Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan incelemelerde ise su sıcaklığının 24 derecenin üzerine çıktığı, sudaki oksijen seviyesinin 4.30 ppm seviyesinin altına düştüğü anlaşıldı. Isparta Eğirdir Gölü'nde ise sarı ve parıldayan görüntüsüyle altına benzetilen Altınkum plajındaki kumlar kararmaya başladı. Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Doktor Erol Kesici, altın kumun artık kirlilik nedeniyle kömür kum olduğunu belirtti. Eğirdir Gölü'nde uzun yıllar araştırma yapan, göldeki ciddi kirlilik ve su kaybı sorunlarını gündeme getiren Kesici, yanlış bakım ve atıklar yüzünden gölün tahribata uğradığını belirtti.
Ki buranın temizlenmesi şu an itibariyle gerçekten çok zordur. Göl zaten çok kirli bir özelliğe sahiptir. Ama kumun alt tabakalarına kadar yerleşmiş olan kömür ve bu siyahlığın ortadan kaldırılması çok zordur. Dediğim gibi 1 kilometreye yakın alanın neredeyse dörtte birlik bir kısmı siyah kumla kaplıdır. Ve bu siyah kum aynı zamanda hem kıyıda hem de suyun içerisinde tamamen yerleşmiş vaziyettedir.
Rezervleri eksi 55 milyar dolara gerileyen Merkez Bankası 10 ayın ardından ilk kez Temmuz ayında kamu iktisadi teşebbüslerine doğrudan döviz satışı yapmadı. Haziran ayında kitlere 105 milyon dolarlık döviz satışı yapılmış, bu da son 1,5 yılın en düşük rakamı olarak kayda geçmişti. Bu yılın ilk 6 ayında kitlere yaklaşık 18 milyar dolarlık satış yapıldı. Merkez Bankası'nın kitlere döviz satışının büyük kısmı doğalgaz ithalatı yapan BOTAŞ'a yapılıyor. Banka, BOTAŞ'a 2015-2020 yılları arasında toplam 45 milyar dolar döviz satışı yaptı. Merkez Bankası kitlere döviz satışına Aralık 2014 tarihinde başlamıştı. Merkez Bankası'nın rezervlerinin her geçen gün erimesine karşı AKP iktidarı ülkeye döviz girişi için yeni arayışlara girerken, Azerbaycan Devlet Petrol Fonu Sofaz Merkez Bankası'nda tuttuğu 1 milyar euroluk depo hesabının vadesini uzattı.
Sofaz 6 ay vadeli 1 milyar euro tutarındaki mevduatı birkaç taksit halinde yatırdığını duyurmuştu. Sofaz'ın internet sitesinde yayınlanan açıklamada mevduatın Türkiye'de finansal istikrarının korunmasına yardımcı olmasının hedeflendiği belirtilmişti. Taksitler 27 Ocak'ta tamamlanmıştı. Merkez Bankası'nın swap hariç rezervleri 29 Temmuz haftası verilerine göre eksi 55,5 milyar dolara kadar düşmüştü. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ise İstanbul Sanayi Odası Meclisi Temmuz ayı olağan toplantısında şirketlere 50 milyar dolar paranız var, bozdurun çıkışıyla gündeme gelmişti.
Kesiminden kredi kullanarak döviz.
Rusya'dan Akkuyu Nükleer Güç Santrali için yapacağı harcamalar kapsamında 5 milyar doların Türkiye'ye aktarılmasının ardından döviz kurlarında dalgalanmalar görülürken ülkeye toplamda 50 milyar dolar para girmesinin beklendiği kaydedildi.
Al yumurtadan kredi kartı da var, buyurun.
Enflasyondaki rekor seviye ve düşük maaşlarla birlikte alım gücü de gün geçtikçe azalmaya devam ediyor. Kazancıyla ay sonunu getiremeyen vatandaş çareyi kredi kartı ya da banka kredisinde arıyor. Bankalar Arası Kart Merkezi 2022'nin ilk yarısına ilişkin verileri açıkladı. Açıklanan veriler Türk lirasının değer kaybı ve yüksek enflasyon karşısında yaşamlarını taksitli alışveriş ve kredi kartıyla daha fazla borçlanarak sürdüren yurttaşların sayısındaki artışı gözler önüne serdi. Veriler Haziran sonu itibariyle 91,1 milyon adet kredi kartı, 157,8 milyon adet banka kartı ve 63,9 milyon adet ön ödemeli kartın kullanımda olduğunu gösterdi. Yılın ilk yarısında kredi kartları, banka kartları ve ön ödemeli kartlarla yapılan toplam ödeme tutarı ise 2021'in aynı dönemine göre %103 artarak 1,44 trilyon lira oldu. İnternetten kartlı ödemelerde %113 büyümeyle 402 milyar lirayı buldu. Kartlı ödemelerde yılın ilk 6 ayında geçen yılın aynı dönemine göre en fazla büyüme %298 artış ve 55,7 milyar liralık ödeme ile hava yolları sektöründe görüldü. Hava yollarını sırasıyla konaklama, yemek, akaryakıt istasyonları ve kuyumculuk sektörleri takip etti.
AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmek üzere Rusya'nın Karadeniz kıyısındaki Soçi kentine gitti. Görüşmede Suriye'deki gelişmeler, Akkuyu'daki nükleer santral ve tahıl sevkiyatı gündemleri öne çıktı.
Уважаемый господин президент, дорогой друг, мы очень рады вас.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, değerli dostum,
Rusya Devlet Başkanı Putin zirve öncesinde yaptığı açıklamasında Türk akımı proje hattını tamamladık. Rus gazını Avrupa'ya sevk edebileceğimiz önemli boru hatlarından biri haline geldi. Türk akımı eksiksiz şekilde çalışmaya devam ediyor. Türkiye sadece doğalgaz sevk etmiyor, Avrupa'daki tüketicilere de gazımızı aktarıyor. Avrupa'daki tüketiciler Rus gazını Türkiye'den alabildikleri için Türkiye'ye minnettar olmalılar, dedi.
Думаю, европейские партнеры должны быть благодарны Турции за то, что она.
tüketicilere de gazımızı aktarıyor.
Erdoğan ise görüşmenin öncesinde yaptığı açıklamasında Suriye'deki gelişmeleri ele almanın bölgeye rahatlama getireceği yorumunda bulundu. Erdoğan konuşmasında Rusya menşeli Rosatom tarafından inşa edilen Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne de değindi.
Enerjide gerek son bu Karadeniz hattının.
Erdoğan'ın yolculuğundan önce gazetecilere konuşan Rusya Devlet Başkanlığı Sözcüsü Dimitri Peskov, ikili görüşmede Suriye gündeminin merkezde olacağını söylerken, Türkiye'nin haklı güvenlik endişelerine rağmen Suriye'nin toprak ve siyasi bütünlüğü tehlikeye atabilecek adımlardan kaçınmak önemli, demişti.
Но тем не менее это общение, оно всегда лучше. Дальше.
İran'ın müşterek kapsamlı eylem planı olarak adlandırılan nükleer silah müzakere süreci yeniden başladı. İranlı diplomat heyeti ABD'nin kendisine yönelik yaptırımlarının kaldırılmasına ilişkin müzakerelerin yeni turuna katılmak üzere sabah saatlerinde Avusturya'nın başkenti Viyana'ya geldi. Görüşmeler öncesinde İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Ali Bakiri, kendi Twitter hesabından ABD nükleer anlaşma üyelerinin cömertliği dolayısıyla sağlanan fırsat değerlendirilmelidir. Olgunluk gösterip sorumlu davranmaları için top onların sahasında ifadesini paylaşımında bulundu. Öte yandan İran menşeli İRNA'ya konuşan bir diplomat, Viyana müzakerelerinde İran'ın devrim muhafızlarının ABD terör listesinden çıkarılması talebinden vazgeçmediğini ve Wall Street Journal gazetesinin bu yönde yayınlanan haberlerinin gerçeği yansıtmadığını söyledi. ABD, eski başkan Donald Trump döneminde 2018 yılında tek taraflı olarak anlaşmadan çekilmiş, İran yönetimi de nükleer faaliyetlerini anlaşma öncesine döndürmüştü. Bunun üzerine ABD yönetimi İran'ı ağır ekonomik yaptırımlarla hedef almıştı.
So many other things.
ABD Başkanı Joe Biden'ın Kasım 2021'de göreve başlamasıyla ABD'nin de anlaşmaya dönmesi için aracılar yoluyla görüşmeler tekrar başlamıştı. Ancak müzakereler Mart ayında durdurulmuştu.
That's we travel
17,000.
در اقصا نقاط عالم اسلام کاشته شده است.
İran Devrim Muhafızları Komutanı Hüseyin Selami, İsrail'e dönük tehdit açıklamasında Lübnan'da Allah'ın takdiriyle İsrail'i cehenneme çevirmeye hazır 100.000 füze konuşlandı ifadelerini kullandı.
محو شود.
Öldürülen İran askerleri için düzenlenen cenaze töreninde konuşan Selami, ayrıca ABD'nin bölgeyi terk etmeye hazırlandığını belirterek, düşman İran'a karşı herhangi bir askeri harekat başlatmak için çıkmazda. ABD bölgeyi terk etmek için çantalarını toplamaya başladı ve artık bize maksimum baskı uygulamıyor, dedi. ABD tarafından uygulanan yaptırımların da işe yaramadığını öne süren Selami, Amerikalılar İran'ı yaptırım uygulayarak felç edebileceklerini düşündüler. Ancak ülke bu yaptırımları aştı, diye ekledi. Uluslararası Af Örgütü yayınladığı raporda Ukrayna'nın savaş taktiklerinin sivilleri tehlikeye attığını, okullar ve hastaneler de dahil olmak üzere birçok yerleşim bölgesini askeri üslere çevirdiğini söyledi. Örgüt, Ukrayna'nın sivilleri özellikle çatışma alanlarından tahliye etmeyip onları çapraz ateşe maruz bıraktığına dikkat çekti. Açıklamada Ukrayna'nın taktikleri sivilleri askeri hedef haline getirmekte, uluslararası insancıl hukuku ihlal etmekte ve siviller tehlikeye atılmaktadır denilirken Ukrayna güçlerinin içinde yerleşim olan evlerden, hastanelerden ve okullardan ateş açtığı, Rusya kuvvetlerini yanıt olarak yerleşim yerlerini hedef almaya ittiği kaydedildi. Uluslararası Af Örgütü Genel Sekreteri Agnes Callamard yaptığı açıklamada Ukrayna kuvvetlerinin sivilleri riske attığını ve nüfusun yoğun olduğu bölgelerde savaş yasalarını ihlal ettiğini belgeledik, dedi. Callamard ayrıca Ukrayna kuvvetlerinin yüksek nüfuslu yerleşim bölgelerinden saldırılar düzenlediği ve bölgedeki 19 kasaba ve köyde sivil binaları askeri üsse çevirdiğini ifade etti.
The killing, whether they may not have anything to
Af Örgütü, Ukrayna'nın insan hakları ihlallerinin yanı sıra Rusya'nın da saldırılarının bir kısmının savaş hukukuna aykırı olduğunu belirtti. Raporda ayrıca Rus saldırılarının çoğunun uluslararası anlaşmalara göre yasaklanmış misket bombaları gibi geniş alanda etki gösteren patlayıcılarla yapıldığı söylendi. Diğer taraftan örgüt, Ukrayna ordusunun askeri hedefleri sivil bölgelere yerleştirme uygulamasının hiçbir şekilde ayrım gözetmeyen Rus saldırılarını haklı çıkarmayacağının da altını çizdi.
Öte yandan Rusya Dışişleri Sözcüsü Maria Zaharova Telegram'dan paylaştığı mesajında ise Af örgütünün raporuna ilişkin Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin eylemlerini sivilleri canlı kalkan olarak kullanma taktikleri olarak adlandırarak biz bunları sürekli söylemiştik dedi. Ukrayna Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Kiev yönetiminin Arnavutluk'tan 1 milyon euro hibe aldığı belirtildi. Bakanlığın Facebook sayfasından yapılan açıklamada Ukrayna kamu bütçesi Arnavutluk hükümetinden 1 milyon avro tutarında hibe aldı. Maliye Bakanlığı Ukrayna'nın Tiran Büyükelçiliği ile işbirliği içinde Ukrayna Devlet Hazinesi Servisi hesaplarına mali yardım akışını sağladı denildi. Açıklamada ayrıca yardımın devlet bütçesinin öncelikli harcamalarında kullanılacağı ifade edildi. Öte yandan hayat pahalılığının arttığı Arnavutluk son aylarda kitlesel eylemlere tanık oluyor. Ülkede kamu kaynaklarının özel şirketlere aktarılması ve yolsuzluğa tepki olarak patlayan eylemlerde yoksulluk ve eşitsizlik karşıtı sloganlar öne çıkıyor. İspanya'da ise El País gazetesi Ukrayna'ya 20 adet M113 zırhlı araç tedarik edileceğini duyurdu. Gazetede çıkan haberde İspanyol hükümetinin bununla beraber İspanya'nın Ukrayna'ya Short Aspide tipi uçak savar füze teklifinde bulunduğu ancak bunun Kiev yönetimini tatmin etmediği belirtildi. Milli Savunma Bakanlığı mısır taşıyan 3 geminin Ukrayna limanlarından Türkiye, İngiltere ve İrlanda'ya gitmek üzere hareket ettiğini açıkladı. Ukrayna'nın Odessa limanından yola çıkan Polarnet, Rojen ve Navistar gemileri toplamda 58 bin ton mısır taşıyor. İstanbul'a varmasının ardından gemiler Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde görevli Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler temsilcileri tarafından denetime tabi tutulacak. Öte yandan Ukrayna'dan tahıl almak için Perşembe günü İstanbul Boğazı'ndaki Bandırma Limanı'ndan gelen Barbados bandıralı Fulmars isimli gemi Kilyos açıklarında demirledi. Ukrayna'dan yola çıkan ilk gemi Sierra Lina bandıralı Razoni ise İstanbul'da Ortak Koordinasyon Merkezi ve Birleşmiş Milletler denetiminden geçtikten sonra Lübnan'daki Trablusşam limanına doğru hareket etmişti.
Brittney Griner and to Paul Whelan.
ABD'li basketbolcu Brittney Griner'ın uyuşturucu bulundurma suçundan Rusya'da 9 yıl hapis cezası almasının ardından ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya'yı bir bakıma mahkum takası yapmaya zorlayacağını söyledi.
A few things on that. I think first, we've all seen the sentencing, conviction of Brittney Griner to 9 years in prison, and that further compounds the injustice that's being done to her and her wrongful It puts a spotlight on our very significant concerns with Russia's legal system and Russian government's use wrongful detention to advance its own agenda, using
ABD, Rusya'da casusluktan suçlu bulunan ABD askeri Paul Whelan ve basketbolcu Brittney Griner'ın serbest bırakılması karşılığında 2011'de 25 yıl hapis cezasına çarptırılmış silah taciri Viktor But'ı serbest bırakmayı öneriyor. Öte yandan Rusya bu takası tartışmaya niyetli olduğunu belirtirken ABD'nin şimdiki tutumunu sansasyonel bir dil kullanma olarak nitelendirerek bu takdire müzakerelere yanaşmayacağını belirtti.
На эту тему высказали в средствах массовой информации. Если речь об
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ABD ve Rusya devlet başkanları arasında belirlenmiş özel iletişim kanalları var, diyerek Washington'ı diplomatik zeminde tartışmamakla suçladı.
мы уже дел, что эта тема рассматривалась.
Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov ise ABD'nin tutumunu megafon diplomasisi olarak nitelendirirken Rusya'nın bu düzlemde bir anlaşma yapmayacağını söyledi.
We feel a deficit of
Ukrayna asıllı Viktor But, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra eski Sovyet Cumhuriyetlerinden silah kaçakçılığı yapmaya başlamıştı. Nicolas Cage'in başrolünde olduğu 2005 yapımı Hollywood filmi Savaş Tanrısı'nın senaryosu Butt'tan esinlenerek hazırlanmıştı.
Of my crime. Where committed crime?